Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Şu an yüzümü görebiliyor musunuz? 33 dakikayla yetiştim. Size şu saatten 4'e kadar video çekeceğim. Her neyse, şimdi devam edelim. Kaldığımız yerden. <clears throat> O zaman videomuza başlamadan önce abone olmayı, like atmayı dermişim. <coughs> Aa, boğazım çok kötü. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir de günün sorusu var bugün. Günün sorusunda soracağım soru Bursa'nın neyi meşhurdur? Ben bilmiyorum. Hadi yorumlara yazın bakalım. Şimdi videomuza başlayalım. Geçen gün ben kalkan yaptım ama size göstermeyi unuttum. Kalkanı şöyle deniyorum. Kalkanla insana vurup dur, gece olmuş, uyuyalım bir. Kalkanla kendimizi nasıl koruyorduk onu bilmiyorum. Kusura bakmayın. Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Heh. Kusura bakmayın. Kalkanı şöyle alıyoruz galiba. Pardon. Şöyle elimi şuraya koy. Böyle insan, adam gelirse nasıl koruyacağız kendimizi bilmiyorum da. Nasıl olacak bilmiyorum da. Hadi be, hadi be. Yaklaşmıştık ne güzel. Şöyle yapayım. İskelet, of, tam istediğimiz. Şimdi gelin buraya. Hadi hadi. Hadi, hadi, hadi. Ani saldır, ani saldır. Saldır, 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 saldır oğlum. Saldır lan, saldır lan. Öldür. Kaç, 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 kaç. Kaç, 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 kaç. Kaç, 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 kaç. Ok orada mı kaldı? Ok orada mı kaldı? Ok orada mı kaldı? Ok orada mı ya? Ok demişim ya. Ya orada mı kaldı ya? Lan oğlum, yanmak için mi geliyorsun sen? Pardon, size doğru vurdum.
Yay elinden düşmüyor herhalde. Gel lan buraya gel. Gel. Gel oğlum, adam mısın lan sen? Sen adam mısın oğlum? Nerede? Şey nerede? Aa. <clears throat> Bugün arkadaşlar doluşmuş buraya. Herkes burada. Aha. Çapayla vuracağım artık. Aha. Gidin lan. Lan gidin lan. Gidin. Git. Örümcek gözü istemiyorum. Ya şey istiyorum ben. Örümcek gözü ne yapayım ben ya? Ben yay yapmak için şey istiyorum. Ben, Allah! Lan oğlum bak. Arkadaşını savunmaya gitme. Seni de parçalarım ha. Allah kaç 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 kaç. Kaç, öleceğiz öleceğiz. Allah! Lan kaç lan kaç lan kaç. Kaç kaç kaç. Neymişsin sen? Gel lan buraya. Yes! Oo! İki tane hem de çok iyi. Yalnız canımız 2. 2 2 2 2. Zırhımız olmasaydı şu ana dek 1000 kere ölmüştük. Kendimi azıcık daha büyüteyim. Oha, dev yaptım kendime. Her neyse. Oğlum bu ne? Bu ne? Çok pis, çok pis. Çok pis şeylerle karşılaşıyoruz şu an. Şöyle yapacağım. Şimdi bunu alıyorum. Tahtamı da alıyorum. 3 tane. Aynen. Şimdi yapma vakti geldi. Kendimi çok büyüttüm oğlum. Azıcık küçülteyim. Şu yeterlidir. Ya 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 ya. Oğlum nasıl yapamıyorsun? Ha çubuk. Tamam al. Uhu, arkadaşlar. Bu bölümde yaptık bunu. Yaptık. Tüm eşyalarımı, kötü, bozuk eşyalarımı, kötü eşyalarımı koyayım. Okum nerede benim? Evet. Diğerimi de koyayım.
Yayı buraya koy. Bunu buraya koy. Bunu da koy. Yes ve bu arada yakın bir zamanda benim sandık odası yapmam gerekiyor. Kendimi de şuraya alayım. Yakın bir zamanda kendime sandık odası yapmam gerekecek. Onu da bir gün yaparız. Kalkan bu arada beni hiç korumadı yalnız. Öyle boş boş elimde şu an. Öyle yani. Daha var mı? Bitmişler. <laughs> Ya korkaklar ya. Bu arada ekinlerimiz büyüyor galiba. Evet, ikisi de büyümüş. Ama daha tam olmamış. Hadi o zaman deniyorum ilk o ok atışım. Lamayı mı vursam? Hakikaten lamayı vurayım. Uf. Tam isabet. Bir okumuz gitti. Çünkü lamaya çarptı. Duvara atayım en iyisi ben. Bak şöyle şu. Lap. Lap. Bir de küçük atayım. Bak, bak küçük atınca daha kötü geliyor. Yalnız okum bitti. Okları oradan al, al, al. Koş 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 al. Ha. Şimdi daha geriye gidip, pardon. Daha geriye gidip daha iyi vuracağım. Denizin oradan atmayacağım tabi de şuradan vururum yani. Hatta içten vururum lan ben. Üstte saplanır aracı şöyle yapayım. Ha. Ha. Çok isabetliyimdir yalnız ha. Ayık olun. Bak. İstersen tam topraktan vurdum da işte. Okumuz sınırlı. Oka bakacağım neyden yapılıyormuş diye. Ok bir sürü yaparsak çok fena olur var ya. Bismillah. Şut aldım. Ekinlerimiz bence oldu. Artık çırpalım onları. Sakince. Sakince alacağız. Tam yeter bu kadar. Sakince alacağız. Çat.
Sen şaka mısın ya? Bir de en büyüğünü aldım. En verimli olanını. Kemik tozu yapmamız lazım bizim. İskelet öldürüp. İskeletten neden kemik tozu çıkmadı hala ona şaşırıyorum. Şuna ben löp. Anam, hayır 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 hayır. Benim buğday çıkartmam gerekiyor. İnekler burada kalsın. Burada saat bayağı yaklaştı. Benim video atma saatime. Hemen size video çekip tazecene atacağım. Siz de baklava gibi taze insanlarsınız. Ondan dolayı ben de size taze taze bir tane video atacağım. Bu arada şu öyle bir şey çizdim. Kendimi komando sanıp çizmem peki şaka mı? Her neyse arkadaşlar. Bu videoda ok ve yay yaptık. O zaman abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.